Biz bize de sıradaki konuğumuz yaşam koçu ve bilinçaltı uzmanı Esin Küçükavcı.
Bilinçaltımızı nasıl yönetiriz? Kuantum alan nedir, nasıl çalışır? Yaşamımızda kendimize nasıl koçluk yapabiliriz? Yaşam koçu ve bilinçaltı uzmanı Esin Küçükavcı cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Yaşam koçu ve bilinçaltı uzmanı Esin Küçükavcı şu an stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz Esin Hanım.
Hoş buldum.
Bilinçaltımızı nasıl yöneteceğiz? Daha çok o bizi yönetiyormuş gibi gözüküyor.
Evet.
Kuantum alan nasıl çalışır?
Evet. Şimdi önce bilinçaltından bahsedecek olursak, bilinçaltımız doğduğumuz andan itibaren anne babadan geçen kodlarla aslında biyorobotik varlıklarız. Fark etmeden kendimizi yaşadığımızı düşünürken toplumun, anne babanın, izimlerin, kültürlerin, o andaki toplumun normlarının bize yüklediği bir takım kodlarla hareket ederiz. Ve özbenliğimizi, kendi kimliğimizi henüz daha keşfedemeden, kendimizi yaşayamadan toplumun yüklediği bütün misyonları var etmeye çalışırken bir hayatı kaybederiz aslında. Bütün psikolojik sorunlar da zaten buradan çıkıyor.
Bu hangi dönemde oluyor hocam bu yaşadığınız?
Anne karnından başlıyor. Annenin işte karakteristik özellikleri, DNA kayıtlarıyla, RNA kayıtları, yani hem duygu kayıtları hem hücresel bazdaki geçişler.
Hı hı.
Şimdi bedenimizi mesela anneden babadan bir takım işte kaşımız gözümüz geçerken duygular da geçer.
Hı hı.
Ve büyümeye başladığımız zaman işte anne nasıl kindar olunacağını öğretebilir. Nasıl iyiliksever olabileceğimizi öğretebilir. İşte babadan hangi olaylara ne şekilde tepki vermemiz gerektiği öğretilir gibi.
Hı hı.
Şimdi yüksek bilinç ve farkındalığa geçmezsek bunlar bizde zaman içerisinde gerçek kimliğimizi tanımadan, yaşamadan, fark etmeden başkalarının yüklediği kodlarla hareket ettiğimiz bir hayat oluşturuyoruz.
Peki nasıl yöneteceğiz bilinçaltımızı?
Sonuçta mutlu olmuyoruz. Nasıl yöneteceğiz? Yüksek bilinçle, yani yüksek bir farkındalıkla olaylara farklı bakış açılarından bakmak gerekiyor mutlaka. Ve hiçbir şeye tutunmadan, esneyerek. Biz dört elementin birleşimiyiz aynı zamanda. Su elementi kişide güzel eğer çalışıyorsa mesela esneyerek hareket edebilir, bir şeye tutunmayabilir, farklı bakış açılarından bakabilir. Zihnin ötesine geçmiştir, duygularını yönetebilir ki bu büyük bir özgürlüktür aslında kişiler için. Duyguyu yöneten bilinçli zihniyle o duygulardan hangisini alıp karakter edinecek, bakış açılarını, eylemlerini, hareketlerini ona göre yapacak ve bir kadersel döngü yaratacak, değil mi? Bunu yönetebilen, aslında su elementi güzel çalışıyordur onda. Onu hallettikten sonra zaten aslında hayatında senin elinde olmuş oluyor.
Döngülerimizi nasıl fark ederiz?
Kişiler değişir, olaylar değişir, mekanlar değişir. Eğer aynı olayları farklı zaman dilimlerinde yaşıyorsak, o olaylar içerisinde aynı duygular bizi sürekli vuruyorsa bu bir döngüdür.
Yani hep bu benim başıma geliyor, hep karşıma böyle bir kadın çıkıyor, hep karşıma böyle bir iş çıkıyor gibi şeyler mi?
Evet. Aynen öyle. Aynen. Neden başarılı olamıyorum? Neden işte cinsel problemlerim bir türlü bitmiyor? Neden kıtlık bilincim var, para döngülerimi kıramıyorum? Neden kendi zincirlerimi kıramıyorum mesela?
Hı hı.
Her şekilde düşünülebilir. Neden kıramaz kişi? Çünkü farklı bakış açılarından bakmayı bilmiyor.
Bilmiyordur.
Bu farkındalığı nasıl oluşturacak peki hocam?
Farkındalığı oluşturmak için önce kendisine bariyersiz gitmesi lazım. Egosal alanlarını indirmesi lazım. Kendisiyle yüzleşmesi lazım. Karakteristik özelliklerinin, davranış kalıplarının ona iyi gelip gelmediğini bir fark etmesi lazım. İyi geliyorsa bunu yapabilir. Hem kendine hem bütüne katkı olur. Fakat kendine iyi gelmeyen davranış kalıplarında ısrar ederse bunu asla göremez, çözemez. Farklı bakış açısından bakamaz, hep sabit bakar. Dolayısıyla o zaman da o döngülerden çıkamaz.
Ya bunun için bir uzman desteği alması gerekiyor herhalde.
Elbette bilinçaltında arınma ve sağlıklı doğru kodlar konulduğu zaman, meditasyonlar yapıldığı zaman nefes teknikleriyle bunun bir sürü yolları var.
Hı hı. Evet.
Zaten mevcut işimiz de o şekilde.
Hı hı.
Bunlarla ciddi anlamda kişiler hayatlarında yol kat ediyorlar. Kendilerinin bile aha ben bundan hoşlanıyormuşum ya fark etmedim işte gibi inanılmaz farkındalıklarla hayatlarında yeni şeyleri keşfediyorlar. Bu peşi sıra mutluluk, haz, eşittir frekansın yükselmesi, auranın güçlenmesi, negatif enerjilerden korunma,
Evet.
Hı hı.
bolluğun bereketin artması gibi önümüze geliyor.
Bazı roller ve kimliklerden bahsediyoruz burada.
Evet.
Nedir bu hayattaki roller, kendimizi fark etmemiz gereken?
Ya şöyle, işte biz bir toplumun içine doğarız. Bütün kültür, izim, din kalıpları, toplumun normları bize bir kimlik giydirir. İşte okuyacağın okulu bile eğer aile baskınsa sana der ki şurayı oku. Sormazlar bile mesela gibi. Ya da kişide özgüven yoksa kendi potansiyellerini görememiştir, yeteneklerini görememiştir, yapamayacağını düşündüğü için kısıtlı bakış açısından dolayı hayatını mahvediyor da olabilir mesela. Şimdi orada giydiğimiz kimlik önce gerçekten bize mi ait diye bir sormak lazım. Ben bu kimliği taşımaktan haz alıyor muyum?
Hı hı.
Hayatımın neresine koyuyorum? Bana hizmet ediyor mu? Ya da benden bütüne hizmet ediyor mu gibi sorularla önce kişinin kendisini tanıması lazım. Yani mutlu olduğun bir kimlikteysen de enerjiyi ona akıtarak onu büyüttüğün zaman da hayatında inanılmaz haz alabileceğin noktalar, keşfedişler ondan sonra.
Zaten mutlu insan oluyor
Evet.
Aynen öyle.
öyle bir şey olduğunda.
Hayattan lezzet alıyor.
Gözlemci nedir ve nasıl gözlemci olunur?
Gözlemci nedir? Zihnin ötesine geçip kendini fark eden, kendinden çıkan duyguları fark eden, zaaflarını, korkularını, kör noktalarını, potansiyellerini fark eden içimizdeki en derinimizdeki özümüzdür aslında.
Bir ayet var. Biz bu dünyayı gözlemlemeye geldik ayeti. Aslında Cenab-ı Hakk'ın gözlemciden yarattığı tüm sistemi izleme halidir. Zihnin ötesine geçebildiğiniz zaman o gözlemci enerjiyi maddeye çevirebilir. Madde dediğimiz kadersel döngülerde yaşadığımız her şey.
Evet.
Hı hı.
Mevlana diyor ya, bir ben var benden içeri. Tam
Benden içeri hesabı.
Tam olarak o
olarak bunu kastediyor herhalde.
Aynen, aynen öyle.
aslında. Yaşam koçluğu nedir peki?
Yaşam koçluğu kişiyi belli bir farkındalık seviyesine getirerek içindeki kıramadığı döngüleri, işte tırtılın kozasından çıkıp kelebek olması gibi fark ettirecek şekilde doğru soru kalıplarıyla onu belli bir noktada açmak.
Hı hı.
Aslında yaşam koçları herhangi bir yönergede bulunmazlar. Sadece onun yüksek bilinci fark ettirirler ve seçenekleri görmesini sağlarlar.
Fark ettirirler diyebilir miyiz?
Orada mesela ilgili mevzu yapmayla ilgili eğer bir güç bulamıyorsa ne yaparsa o gücü bulur. O gücü elde etmediğinde hayatı boyunca o yapmadığı işin sonucunda kaç kere bedel ödedin, kaç yılına mal oldu gibi bazı farkındalık sorularıyla kişinin kendisiyle böyle yüzleşmesini
Hı hı. Hı.
Yani her
sağladığınızda dönüşüm oluyor.
şey esasında kendi özümüze dönebilme çabası.
Aynen öyle. Her şey, bütün yolculuk.
Onu yakaladığımız zaman başarı ve her şey ardı ardına geliyor zaten.
Kesinlikle.
Kendini tanımak aslında, hayattan ne
Aynen öyle.
Evet, kendini tanımak
istediğini bilmek.
İşte bilinç
ve potansiyelini bilebilmek yani.
Evet, fazlasını da istememek.
altındaki...
Ne yazık ki
Evet, evet, evet.
Evet,
günümüzde biraz insanların gözü çok yüksekte
Evet, evet.
evet.
olmaya başladı. O zaman da mutsuzluk oluşmaya başladı.
Evet, evet, evet.
Herkesin potansiyelini bilmesi hocamın da dediği gibi çok önemli.
Evet, kendini bilmesi. Yani bilinç altındaki ona engel olan kodlar kırılıp doğru kodlamalar yapıldığı zaman inanılmaz ivme alıyor.
Tabii ki.
Süreçler hızlanıyor. Ruhsal olarak da kişiler kendi öz benliklerini fark ettiklerinde evet ya işte şimdi yaşıyorum deme noktasında bizim tabii mutluluğumuzun tarifi yok yani.
Siz yaşam koçları olarak aslında onların biraz benliğini bulmasına, belki hiç düşünmediği bazı kapılar açmasına, neden bu yoldan gitmedin, bu yolda dene demesine sebep oluyorsunuz herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle öyle. Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Rica ederim.
Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzeldi hocam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.